Bir hormondur. Bunu yanlış biliyoruz. Şimdi gelelim şeyde, göz kuruluğum var diyor. Bakın göz kuruluğu için kitabımda da var. Karnabahar. Karnabahar. 150 gram karnabaharı küçük küçük doğrayın. 1,5 bardak suda 5 dakika haşlayın, suyunu için. Göz kuruluğunuz için birebir. Protein kaçağım var dedi.
Birgül Hanım.
Birgül Hanım. Bunun için ne yapacak? Biraz önce söylemiştim. Manisa'dan birisine anlattık bunu.
Bahtinur Hanım'a anlattınız.
Ha, Bahtinur. Ha, 34 yaşındaki. Ne dedik orada? Maydanoz sabahları haşlayacak, suyunu içecek. Akşam da, akşam yemeğinden önce de bir bardak suda bir tatlı kaşığı yaban kekiği çayını içecekler. Evet, bu da protein kaçağı için. Romatoid artrit dedi, dikkat et değil mi? Yanlış duymadıysam.
Yok, doğru.
İltihaplı eklem romatizmasıdır bu. Burada kullanacağı şey de nedir? Şimdi önce bunları bir kullansın. Yani göz kuruluğu için karnabahar ve protein kaçağı için maydanoz sabah akşam yaban kekiği. Bunu bitirsin, bir ay bunu kullansın. Arkasından iltihaplı eklem romatizması, romatoid artrit. Onu o kürü uygulasın. Aynı anda romatizma kürünü uygulayamaz. Orada ne var? Kurutulmuş kiraz sapıyla ısırgan. Bunu beraber hazırlıyor. Sizin eski Hayat Kürleri programında bunu defalarca anlattık. Orada varsa arşive girip baksınlar. Bulamıyorlarsa orada profsaracoglu.com diye internet sitemiz var. Orada açıklıyoruz. Nasıl olacağını, uygulayacaklarını görebilir. Akşamda karabaş çayı içecekler. Romatoid artrit için. Efendim, kurutulmuş kiraz sapını bulamıyorsanız onun yerine mısır püskülü uygulayabilirsiniz. Yani kullanabilirsiniz. Mısır püskülü, ısırgan, o beraber hazırlanıyor bir bardak suda. Bir de akşam yatmadan karabaş çayı.
Peki.